Merhaba, ben diş hekimi Berkan. Bugün sizle onkoloji hastalarıyla ilgili hani diş eti tedavisi nasıl olmalı, onun hakkında bilgi vereceğim. Ee, şöyle ki onkoloji hastaları diş eti tedavisi bir öncesi tedaviye başlamadan önce yapılması gerekenler ve tedavi esnasında ve sonrasında yapılması gerekenler var. Ee, onkoloji hastaları teşhis konulduktan sonra radyoterapi ve kemoterapi almadan önce e, ağızda ağız içi enfeksiyon oluşturabilecek bütün dişlerin tedavisini yaptırmaları gerekiyor. Çünkü o, e, onkoloji tedavisi sırasında bu kemoterapi ve radyoterapi esnasında hastalar diş tedavisi çok hani mümkün olmuyor diş tedavilerinin yapılması. O yüzden bunların öncesinde bu problemlerin halledilmesi lazım. Çekimler, kanal tedavi ve dolgular gerekirse radikal bir yaklaşım sergilenebilir. Ee, sonrasında ağız hijyen eğitimi çok önemli. Tabii ki biz bize geldiklerinde bunun eğitimini de veriyoruz ki onkoloji hastaları e, tedavi görürken de ağız hijyenlerine hani aynı şekilde dikkat etmeleri lazım. Hani yumuşak fırça kullanımı, hani diş etlerini sürekli hani güzelce fırçalamaları gerekiyor ki sonrasında problem, çünkü diş etlerimiz daha hassas hale geliyor tedavilerden dolayı ki onkoloji hastaları tedaviden sonra da çok rahatlıkla, tabii ki biz doktorlarla yine danışıyoruz, diğer tedavileri geçirebilirler. Kullandıkları ilaçlara göre veya kanserin türüne göre tabii ki bu değişebilir. Ona göre biz doktoruyla hani konsültasyon yaptıktan sonra o şekilde tedavilerini tekrardan yaptırabilir. Tabii ki bunun belli süreçleri, belli zamanları var. E, gerekirse bazen beklemek gerekebiliyor. Tabii ki öncesinde kontrolleri yaptırdıkları için hani biz ona göre hani davrandığımız için uzun bir süre zaten diş eti sorunu yaşamıyorlar ki tedaviden sonra da gelip her türlü yani diş tedavisini yaptırabilirler. Herkese iyi günler diliyorum.